Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Bugün aşırı alım bölgesinde olan hisselere ve aşırı satım olan bölgedeki hisselere bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi aşırı alım demek arkadaşlar teknik anlamda gereksiz fiyatlamanın gereksiz olarak çok yükselmesi anlamına geliyor. Teknik olarak bakın arkadaşlar temeli olabilir, haberi olabilir, haberler gelebilir. Takasta da değişiklik olabilir ama teknik anlamda gereksiz bir fiyatlama var anlamına geliyor. Nasıl oluyor? RSI 70 değerinin üzerinde ise burada arkadaşlar yavaş yavaş bir ısınma söz konusu olabiliyor. 80 ise biraz daha kaynar, 90 ise iyice cıs yapıyor arkadaşlar. Tersine de 30 ise arkadaşlar ya aşırı gereksiz satım var. Yani normal realiteye uygun olmayan teknik anlamda söylüyorum bunu. 20 ise ya kardeşim bunu da iyice öldürdüler oluyor. 10 ise anam bedava denilebilecek seviyeye gelen hisseler arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım şöyle. Aşırı arkadaşlar kaynamış cıs eden hisselerimizden Ufuk Yatırım'ın RSI değeri 92.18. Sümer Varlık Yönetimi arkadaşlar 90.61. Bu iki hisseye dikkat etmek lazım. Sırasıyla diğer dikkat etmeniz gereken hisseler de arkadaşlar zaten sıralanmış vaziyette. Batı Söke, Gezinomi, Gıpta, Casa, Pasifik, Safkar, Tera, İzmir. Bunlar gitmez demiyoruz arkadaşlar. Sadece tedbirli olun. Bakın bunlar da Turex'te vardı mesela. Turex'te özellikle dikkat et dedik. 5-10 gün arkadaşlar ona rağmen ise bayağı bir çıktı. Ama ondan sonra elbette piston aşağı oldu ve şu anda %10 tavana gittiydi. Tabandan tekrar tavana döndü. Yaklaşık %15, %20 civarında. Yani tepeden alanlar için ciddi sıkıntı oldu. Şimdi gelelim arkadaşlar teknik anlamda biraz daha böyle aşırı satım bölgesine yakın olan hisseler, hatta altında olan hisseler. 3 tanesi arkadaşlar aşırı satım bölgesine yakın. Altında pardon. Diyoboya, Şeker Yatırım ve Manas Enerji aşırı satım bölgesine yakın hisseler gözüküyor. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar bunlar diğer hisselere göre teknik anlamda üzerine basa basıyorum. Biraz daha arkadaşlar alınabilecek ucuz hisseler diye düşünme ihtimalimiz olan hisseler. Bakın sadece buna bakmıyoruz arkadaşlar. Bir sürü parametremiz var. Mesela hacim artmış mı? Onun dışında tekrar söylüyorum haber var mı? Onun dışında arkadaşlar temel analizinde durum nedir ne değildir? Bir beklentisi var mıdır? Aracı kurumlarından bunlardan böyle yavaş yavaş alan var mı? Kurumsal yatırımcıya fon satışı var mı? Satarken ucuz mu satmış, pahalı mı satmış? Bunların hepsinin irdelenmesi lazım. Bu sadece bir yönüyle anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bunlar sadece benim kendime beğendiğim, kendi eğitim çalışmalarımı aldığım tecrübelerimle arkadaşlar düşündüğüm durumlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.